Sevgili dostlar, merhabalar, hoş geldiniz canlı yayınımıza. 21 Haziran ve 22 Haziran'da oynanacak olan Avrupa Şampiyonası karşılaşmalarını ve bunun yanında Copa Amerika'dan da bir karşılaşma var. Onu da değerlendireceğiz. Yine 8 tane falan karşılaşmayı siz sevgili dostlarımızla öylesine, yani çok fazla yüklü oynamadan yine her zamanki gibi değerlendirmeye çalışacağız. Bakacağız neler yapabiliriz, neler yapmayız, işte kuponlaştırabilir miyiz? Oranlar yüksek mesela ve tabii ki de geçtiğimiz programımızla alakalı da hemen kısaca konuşacağız. Bazı şeyler var ekrana vereceğimiz. Sizlerden şunu bekliyorum tabii. Beğeni beklediğimizi söylüyoruz. Evet ama 600-700 seviyesi yani yanlış anlamayın. Bunu benim izleyicilerim bilirler. Şu anda 1000 atabilirsiniz arkadaşlar. Neden 1000 atabilirsiniz? Çünkü yine 6000 izleniyoruz. Yani her türlü en düşük 6000 izleniyoruz. O yüzden 500'ün gelmesi çok, yani bir önceki güne bakarsanız full mesela. Tamam dün gelmemiş olabilir ama her zaman gelmeyecek zaten bu. Yani işte bazılarını banladık gene. İki tane arkadaşımız mesela yazmış. Demiş ki şu gelmedi bu gelmedi. Ona da biri cevap vermiş. Demiş ki şimdiye kadar gelen 30.000 tahmini ne yapacaksın o zaman demiş. Yani böyle mantıksız. İşte yok İngiltere yenememiş falan. İngiltere yenemeyecekse sen sıfır oyna İskoçya'ya. Çok basit yani. Biz ya düzden devam edebiliriz ya devam etmeyebiliriz. O yüzden beğeni gelmezse hafta içerisindeki haber programlarına daha fazla yöneleceğim. Çünkü orada da bekleyen insanların sayısı fazla. Ya da web sitemizde inanılmaz inanılmaz fazla paylaşım yapıyoruz. Onlardan da <clears throat> bahsedeceğim. Mesela az önce 2.03 oranlı bir tek tahminimiz geldi. Trelleborg mücadelesi. Onun dışında ben size söyleyeyim. Atistics.org'u takip ederseniz bunları göreceksiniz zaten. Orada da kombinler paylaşılıyor. Zaman zaman tutuyor, zaman zaman bir maçtan yatıyor. Ama onları değerlendirme altına almıyoruz. Çünkü söylemiş olduğumuz gibi araştırma, indeks benim tabirimle indeks mücadelesi. Yani ne olabilir? Kaç gol atmışa göre ne olabilir? Hava şartları vesaire. Belli şeyleri işin içine koymadan, değişkenleri işin içine koymadan değerlendirdiğimiz karşılaşmalar. O yüzden yaptığımız programlara bakın, radyodan çıkıyorum buraya gel. Şimdi az önce radyodaydım. Bunu hemen yapmaya çalıştım. Öğlen 3'te başka bir program hazırlamam gerekiyordu. Yetişemedim. Yani şimdi bile yaz sezonunda bile bu kadar yoğun bir şekilde web sitemizde, Twitter'da, orada burada her yerde çalışmaya çalışıyoruz. O yüzden böyle 500 falan seviyesinde beğeni gelecekse ben hafta içi yapmayayım. Yani sitede yazarım bir tane, iki tane karşılaşma. Onun dışında katıl butonunda zaten 1700 kişi olduk. Oradan devam ederiz. O yüzden beğeni butonuna lütfen dışarıdan izleyenler, büyüklerim, sevgili büyüklerim, hanımefendiler, bize yakışan, yani 1000'in altında olmasın değerli dostlar, bize yakışan olayla devam edelim. Yani 1.20 vermiyoruz, 1.15 vermiyoruz, anlamıyorum yani bunu da gerçekten neden böyle oluyor.
Yaz döneminde evet azalabilir ama program yapabilmemizin bir anlamı olsun. Bakın transfer programı yapıyorum. 1200 beğeni geliyor. Tanım yani bu arkadaşlar yeni geldiler daha bizim kanalımıza. O yüzden rica ediyorum yaptığımız yayınlara destek verebilmek amacıyla beğeni desteklerinizi bizlere gösterin. Dislike'a da basabilirsiniz. O konuda bir şey demiyorum. Bir şeye mutlaka basın ve yorumunuzu yazın. Garip garip yorum yazanlarla da işimiz olmuyor zaten. Yani İngiltere berabere kalmış ya da İspanya yatmış mesela. Allah Allah, yatacak tabii. Yani yatacak da tutacak da. Yani bunları ya düz olarak alacağız dedik. Avrupa Şampiyonası'nın başında sürpriz deneyelim dedik. Sonra bir anda düze dönelim dedik. Böyle böyle devam edelim dedik. Evet Furkan, sen hazırladıysan mesela Katıl'da şöyle bir program da açtım ben. Paket de açtım. Gelecek sezon bunu anlatabilmek amacıyla zaten bunu gösteriyorum. Mesela 1000 birim değerlendirdiğim de var. Bakın biz bunların hepsini 4 yıldır ekrana veriyoruz. Hiç sapmadan. 4 yıldır sapmadan yatan tutan hepsini görürsünüz burada. Geçiştirmeyiz yani konuşurken. Bunların hepsini görürsünüz ekranda. Bakın 1000 birim en yüksekti. Biz ne kazandık bir gün önce? 2500 birim kazandık. Hepsi geldi. Ne yaptık? Sermayemiz vardı. Bunu birim katıl grubumuz var. Gelecek sezon ben bunları böyle söylemeyeceğim. Yani bunlar riskli. Böyle her yayında şuna böyle oynadık, bunu böyle oynadık demeyeceğim. Birim grubumuza katıl butonundan gelenler olursa ki orada şu anda kaç kişi var? 91 kişi var. Onlarla beraber bu birimleri paylaşacağız. Yani örnek veriyorum. Salı günü ben bu maçı oynadım ama güvenmiyorum az. Çarşamba günü şu maçı oynadım. Çok güveniyorum. Buna değerlendirelim. Ay sonundaki kasamızı göreceğiz. O yüzden diğer paketteki arkadaşlarımıza şunu söyleyelim. Birimleri görmeyecekler artık. Sadece kupon paylaşımlarım olacak ama o kupon paylaşımlarına muhasebeleştirmeyi birim katıl butonunda yapacağım. Bakın 1000 birim bastık mesela, yattı. İspanya'da yattı. Fransa'da yattı. Ne yaptık? Düz devam edelim dedik. Normalde ben bu tarzda oynamıyorum. Yani Avrupa Şampiyonası'nda zaten tarafa oynanmaz diye de başında söyleyen bendim zaten ama baktık öyle gidiyor. 2500 birim kazandık. Bugün de 1300 birim sermayemizden birazcık verdik. Bunu söyleyelim. Yani zararımız falan yok. Şu anda bugün de devam edenler var. Ekranda karşılaşmalar var. Viking maçı geldi zaten biliyorsunuz. Portekiz Almanya maçı da gol oldu ya. Ona da 2-3 gol aldık. 1-1 falan biter diye. Karşılıklı gol varı olabileceğini de söylemiştim zaten. Onu da istiyorsanız değerlendirin diye söylemiştik. Onun dışında indeksleri verebilirsin. Tutanları da verebilirsin. Dün izlemeyenler, yeni gelenler vardır. O birim kazananları da verebilirsin. Bugün sabah saatlerinde Melbourne maçı kazandı mesela. Kazananları söyleyeyim ben hemen size kısa bir şekilde indekste. Kupon da var bir tane. O da son maça kaldı. Yani yatabilir yine ama listeye baktığında listeler çok güzel geliyor. O yüzden atistics.org'u mutlaka takip edin. Sen yine atistics.org'u da verebilirsin ekrana.
Ve onu verebilirsin. Hızlıca geçeceğim karşılaşmaları şimdi. Söylediğim gibi beğeni bekliyorum sizlerden ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir maçın skorunu soralım. Birim grubunu alalım bu sefer. Yani bu önemli bir grup zaten. Birim grubunu alalım gelecek sezon için bakın. Gelecek sezon için bu arkadaşımızın ismini ayıracağım ben. Hangi maçın skorunu soracağım size biliyor musunuz? Rusya Danimarka. Bileni çekilişle atıyorum 4 kişi bildi, çekiliş yapacağız. Bir kişi çıkacak, birim grubunu alacağız. Telegram grubu değil bu. Birim grubunu alacağız. Nereden olduğunu daha sonra o arkadaşımızla irtibata geçip aktaracağız. Ona ayrıca gönderilecek bunlar. Güveniyoruz, güvenmiyoruz, şu kadar oynanabilir diye. Yönetim yani yönetim grubuna alınacak. Evet. Şimdi mesela listeye bakalım. Neler gelmiş mesela. Atistics Org'a da bugün çok kişi girmiş bu arada. Ciddi 2000'i geçmiş şu ana kadar. Trelleborg Falkenberg mücadelesi 4.5 altında 1. 2.03 oran var. Kazandı. Web sitemiz ekranda atistics.org takip edebilirsiniz. Twitter'da takip edebilirsiniz. Medya Atistics olarak yazdığınızda Twitter'dan da bizleri takip edebileceğinizi unutmayın. O da neredeydi? Şuradaydı. Onu da ekrana verelim. Mesela Trelleborg geldi. Palmeiras maçı bekleniyor. Melbourne City 1.5 üstünde. Bakayım. Bu ikisi. Bunların oranları az. Trelleborg da geldi bunun altına şu anda. Bir de bir şey daha geldi. Ona da bakarız. Yani geliyor, takip edin. Oranlar iyi. Yatanlar da oluyor ama <clears throat> genelde gelenler oluyor. Bugün de hedefimiz full. Bakalım gelecek mi? Hepsi birden bu şekilde. Bunları takip edebilirsiniz. Bunları da söyleyelim. Yani atistics.org'u takip ettiğinizde her gün bunlar var. Tekli yazılar da var. Mesela dün değinmediğim Molde maçı orada. Rosenborg maçı orada. Bunları değerlendirebilirsiniz. Yeni sezonda da bunlar vardı. Bu bir gün önceki kazancımız biliyorsunuz tek kombinle. Bir de bir tane daha var. 800'lü olan. O da bizi zaten 2400 seviyesine getirmişti. 1300 harcadık. Hala daha paramız var. Onlarla bir şeyler yaptık. Bunları detaylandırdık sevgili dostlar. Evet, şimdi ben devam edeyim. Evet, bu da diğer kombinde. Bunu zaten dün görmüştük arkadaşlarımızla. Böyle yani her şey açık. Şu kazandı, bu kaybetti, bu param var, bu param yok. Siz nasıl istiyorsanız değerlendirebilirsiniz ama gelecek sezon bunun riskiyle beraber, bu da benim başlatmış olduğum bir olaydı zaten 2 sene kadar önce bu birim olayı. Şimdi artık bunu paketleştirdim ben. Çünkü bu riskli bir iş. Böyle YouTube'da anlatılacak bir iş değil. Çünkü yanlış anlayanlar olabilir. Cahil çok fazla. Dışarıdan gelip o öyle miymiş falan oynayayım falan da diyebilir. O yüzden dikkat etmek lazım buna. O yüzden bunları çok dillendirmeyeceğim. Ben sadece kupon bazında ilerleyeceğim. Orada olanlarla hafta sonunda bir muhasebe yapacağız. Sevgili dostlar, başladık. Finlandiya Belçika.
Şimdi biraz temkinli olalım dedim ben. Biraz temkinli olalım dedim. Neden temkinli olalım dedim? Şimdi düzü Belçika gene kazanabilir mi? Kazanabilir normal oynarsa. Ama Belçika kazanırsa 2-0 kazanır gibi geliyor. Finlandiya savunma da yapabilir. Biliyorsunuz 3 puanı var Finlandiya'nın. Savunma da yapabilir. O yüzden Belçika karşısında ilk yarıdan oyunu tutma ihtimali çok yüksek. İlk yarı 1.5 gol altı. 1.30 en idealidir bence. En idealidir. İlk yarı 1.5 gol altı. Toplam gol sayısı 2-3 golde 2-0 belki biterse 1-1 zor gibi gözüküyor ama 2-0 ayarında bitebilir. 1-0 biter diye düşünmüyorum ben. 1.70'te 2-3 golün oranı var. Yüksek oranlı kuponlarda tavsiye ederim değerli dostlar. Tabii Belçika biraz rotasyonlu çıkacak, onu da söyleyelim. Rusya-Danimarka maçı var. Danimarka geçen programda söyledim. Avrupa Şampiyonası'nın en iyi 45 dakikasını oynadı. Hepsine, yani hepsini için içine koyabilirsin. İtalya'sı, Belçika'sı falan hikaye. Danimarka'nın oynamış olduğu futbol ilk yarıda 45 dakikada ders diye okutulur. Her yerde. Kolejlerde, işte spor akademilerinde her yerde okutulur. Efsane bir futbol ama şu yorumu da yaptık Telegram'da. Bu tempoyla Danimarka devam edeceğinden dolayı ikinci yarıda işler değişebilir. Belçika kazanabilir tecrübesiyle dedik ki tam da beklediğimiz gibi oldu. Kevin De Bruyne'nin oyuna girişiyle birlikte Danimarka anlık olarak dağıldı ve kaybetti. Ama bu tempoyla oynarsa Rusya'ya karşı maçı kazanabilir tabii ki de yine. Maç sonu 2 1.50 değer. Değecek oranları mutlaka değerlendiriyoruz. 1.20'den falan 1.30'dan taraf tercihi hiçbir zaman değerlendirilmez ama 1.50'den değerlendirilir. Peki maç nasıl geçebilir? 4.5 altında Danimarka yaparsanız 1.75'e kadar çıkabilirsiniz. Yani 5-2, 3-2 falan böyle Almanya maçı gibi olacağını düşünmüyorum ben. Portekiz izlediniz herhalde o maçı. Habire kendi kalesine gol yağdırıyordu yani 6 pas içerisinde. Maçta tempolu başlamıştı zaten. Şimdi bu maç da tempolu başlayacak ama Rusya kapanacak. Burada da Rusya'nın iyi savunma yapma ihtimali var. İlk yarıdan yine 1.5 altı, 1.30'dan ideal bence gelir. Danimarka'da maçı kazanabilir. Yani bu maç 1-0 Danimarka kazanır gibi gözüküyor. İkinci yarıda gelecek olan golle birlikte bu yönde bence bir değerlendirme yapılabilir. Şimdi Kuzey Makedonya Hollanda maçı var. 2.5 gol üstü oynayabilirsiniz. Abartmak isteyenler de ilk yarı 2 alsınlar. Yani Hollanda herhalde 40'a kadar bir tane atar. Makedonya da önde oynuyor çünkü. İlk yarı 1-0, ikinci yarı 2-1 biter gibi gözüküyor bu karşılaşma. Bunu da çok fazla değerlendirmeyelim. Tabii pazarla diyorum pardon. Salı günüyle birleşik devam ediyorum. Ukrayna Avusturya. Şimdi bunu şöyle konuştuk. Değerli editör arkadaşlarımızla, ekibimizle de konuştuk sevgili dostlar. Avusturya ve Ukrayna berabere kaldılar mı? Böyle el ele kol kola Verin çocuklar tarzında çıkacaklar zaten. O yüzden ona göre oran açılmış. Ama ben diyorum ki Ukrayna bu futbolunu oynarsa ki Avusturya ile öyle bir siyasi falan bir şey de yok yani. Ama biz de oynamayalım, Avusturya öyle bir şey yok. Burada futbol oynayan takım öndedir bence. Hiç korkmadan 2.85 arkadaşlar. Doğrudan Ukrayna. Ben 2-0 Ukrayna kazanır diyorum maçı. 2.85 oranı var, hatta abartıyorum 5.5 orandan da handikap 1 diyorum. Bunu tekli yapacağım kuponlarda, sistem kuponlarında değerlendireceğim. Bakın 1-0 çifte şans falan demiyorum. Zaten şöyle bir komiklik de yapmışlar. 1-0 çifte şansa 1.15 açmışlar. Yani 2.85 Ukrayna'nın kazanırı, 1-0 çifte şans 1.15. Zaten orada bir saçmalık da var. Ya bu maç benim nezdimde Ukrayna'ya 1.70 açılması lazımdı. Rakibine de ona göre açılması lazımdı. Ben Ukrayna'nın oynayacağı futbolla öyle beraberliğe kalayım falan bir şey düşüneceğini hiç düşünmüyorum Shevchenko'nun. Ve zaten sevdiğim takımlardan Çekya, Ukrayna, bunları Avrupa Şampiyonası başlamadan önce bu iki takımı zaten öne çıkarmıştım ben. Bir de Polonya'yı çıkarmıştım. Onu da göreceğiz bakalım son maçta yapabilecekler mi? Gerçi Arkadiusz Milik de sakatlandı. Galatasaray'ın Fatih Terim paylaşımı. Evet, onları konuşacağız. Galatasaray'da yarın Fatih Hoca göreve geliyor. Biz de zaten seçimi yakından takip ettik. Web sitemizden canlı verdik. Twitter'dan canlı verdik. Ekibimizle birlikte bayağı da tıklanmış ve okunmuş o da. Devam edelim. Kolombiya, Peru. Burada da Peru zayıf gibi gözüküyor. Kolombiya'da eksikler olmasına rağmen ben Kolombiya'nın kazanacağını düşünüyorum. 1.46 oranı var. Oranı 1.70 seviyesine, 1.75'e çıkarmak isteyenler yine 4.5 altında Kolombiya galibiyetini bence alabilirler. Devam edelim. Bu arada bir hatırlatmamız var. Medya Atistics Twitter'dan takip ederseniz bütün bu indeks yazılarını, tekli yazılarını, MBS1 yazılarını falan ekstra olanları, katıl dışındakileri tabii ki. Katılda öncelikli olarak her şey çıkartılıyor. Ne kaldı dışarıya? 4 tane, 5 tane yakın olduğumuz maç çıktı. Hemen web sitemize taşınıyor ve oradan da kupon yapılıyor. Ufak tefek oradan da denemeler yapıyoruz. Medya Atistics'i o yüzden takip edin. Web sitesine yönlendirmeyi oradan alabilirsiniz. Çekya, İngiltere. İngiltere'nin loser olduğunu ilk programda söyledim zaten. Yani bunu Avrupa Şampiyonası başlamadan önce de söylemiştim ama denedik tabii ki de. Şimdi İskoçya 5 tane eleme grubunda 5 tane maç kaybederek buraya geldi. Ama aralarında ciddi bir rekabetin olduğunu, İskoçların İngilizlere karşı nasıl oynayabileceğini falan da söyledik. O yüzden 2-0'lık bir skor bekliyorduk. İşte John Stones'un kafası direkten dönünce maçtaki senaryo değişti. İskoçya da pozisyona girdi. Yani o gol olsaydı belki ikinci gol gelebilirdi İngiltere tarafından ama İngiltere'nin hiçbir şey oynamadığını söyleyelim ki hani elenirse de kurtulacağız İngiltere'den. Tam da beklediğim tarzda olacak. Burada ben İngiltere tarafına gitmiyorum. Çekya'dan bir gol bekleyeceğim sevgili dostlar. Sürprize gideceğim yani. 1.62 Çekya'nın bir golü. Karşılıklı gol vardı almayacağım. Bir sürpriz de çıkarsa başka bir sürpriz kuponumda 1-0 çifte şansı da değerlendireceğim. Çünkü beraberlik sanki Çekya'ya yarayacak gibi gözüküyor.
Şimdi son maçımızda Hırvatistan-İskoçya. Hırvatistan'ın ve İskoçya'nın ikisinin de kazanması gereken bir mücadele mutlaka. Bu tarz maçlarda işte İngiltere maçında bekleri, Robertson'ı çok fazla önde gördük. Tierney de yine üçlüde mesela çok fazla çıkmaya başladı. Stoper mevkinde. İskoçya o maçtaki gibi bir performans gösterirse şu Hırvatistan'a karşı pozisyona girebilir gibi gözüküyor. O yüzden karşılıklı gol var 1.60, bunu da öneririm. Maçında 2-1 bir takımın yeneceğini düşünüyorum ama burada biraz çekimserim açıkçası. Yani Ukrayna kazanır handikaplı gibi diyemiyorum burada veya Çekya gol atar gibi diyemiyorum. Ya da Danimarka'nın kazanmasını beklediğim gibi diyemiyorum. Bunların alternatifleri var. Daha idealleştirme yolunda değerlendirebilecekleriniz var. Tekrarlayayım ben. Finlandiya Belçika'nın ilk yarısından 2 gol gelmeyebilir. 1.30 bunlar çok idealdir. İsteyenler değerlendirebilirler. Rusya Danimarka ilk yarı 1.5 gol altı yine. Bunlar hep değerlendirilir. Hollanda'nın ilk yarısı 2 değerlendirilir mesela. Oran iyi gibi gözüküyor. Bunlar değerlendirilir arkadaşlar. İsterseniz şunlardan da bir kombin yapalım. Programı sonlandıralım. 16 dakika olmuş. Çok uzatmayalım bu sefer. Söylediğim gibi beğeni gönderecekseniz devam edeyim ben. Koşturayım oradan oraya. Ama böyle 500-600 beğeni gelecekse yapmayalım. Gerek yok. Yani radyodan da dinleyenler var beni veya katıldı olanlar var. Veya buradaki arkadaşlarım yazdığı zaman bana yorumda siz yani. Ben zaten yazıyorum. Şunu bekliyorum, bunu bekliyorum diye. Yapmayalım o zaman. Bir anlamı kalmayacak. Finlandiya Belçika kupon bu. İlk kupon. Finlandiya Belçika ilk yarı 1.5 gol altı 1.30. Hırvatistan İskoçya KG var. Böyle 2 günlük bir kombin 2.08. İkinci kuponun tek başına Ukrayna Avusturya mücadelesinde Ukrayna kazanır. 2.85. Bunları birimleştireceğim kasada kalan duruma göre. Üçüncü kuponda Rusya Danimarka ilk yarı 1.5 gol altı 1.30. Kolombiya Peru maç sonu 1, 1.46. Makedonya Hollanda 2.5 gol üstü veya Hollanda'nın ilk yarıdan atacağı 2 gol. Pardon, bir gol yani ilk yarı 2. Bu şekilde değerlendirebiliriz gibi gözüküyor. Böyle de bir kombin yaparsanız 3'e yakın bir kombin elde etmiş oluyorsunuz. Vereceğim var mı Furkan ekrana? Yoksa maçlar başlayacak. Türk milli takımımız hakkında da radyoda konuştum. O yüzden burada çok detaylandırmayacağım. Hemen yetişebilmek amacıyla varsa bir şey. Yorum gönderenlere çok teşekkür ediyorum bu arada. Sevgili dostlar, interaktif olarak çok sağ olun. 40 lira deneyeceğim diyen var. Peki deneyin arkadaşlar. Yani kumar değil bir şey değil. Ufak ufak deneyin. Eleis Tavşan falan Beşiktaş transfer gündemini konuşacağız. Orada yine toplanmalar var. Galatasaray'da da hareketlenmeler var. Burak Elmas'tan sonra bunları konuşacağız. Bugün yeni katıldım demiş. İbrahim Bey hoş geldiniz. Bu arada katıl butonuyla ben daha yayına girer girmez inanılmaz katılan var. Hasan Bey, sabahkiler silinmiş, kusura bakmayın. Eren Bey çok teşekkürler.
Ahmet Bey, Mevlüt Bey, İbrahim Bey, Gramison, Berkay Bey, Hasan Bey yine çok teşekkür ederim. Diğerleri silinmiş. 8-9 tane daha vardı. Diğerleri silinmiş. Teşekkür ediyorum. Sizin öncelikli olarak göstermiş olduğunuz destekten dolayı zaten bu programlarımızı rahatlıkla mesai vererek yapabiliyoruz. Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yeni sezonda birim paketini bir inceleyin katılda. Uygun geliyorsa benle birlikte orada olabilirsiniz. Çünkü orası riskli biraz. Yani ben biraz risk alıyorum. Ona göre zaten bir paket. Her ay belli bir meblağ kazandırmaya çalışacağız iddaa konusunda. Onun dışında çok da böyle dillendirmeyeceğiz. Ayda bir kere iki kere de videolarda söyleyeceğiz. Web sitemizi takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum gönderdiğiniz beğenilerden, yorumlardan dolayı. Tekrar hatırlatayım. Birim paketimizin ilk kişisi, kazanan ilk kişisi Rusya-Danimarka maçının skorunu bilen arkadaşımızdan olacak. Oraya doğrudan kendisini alacağız. Belki oraya özel bir Telegram grubu da kurulacak. Bilmiyoruz. Şu anda konuşuyoruz. Rusya-Danimarka maçının eğer skorunu doğru tahmin ederseniz birim grubunda bir sezon, bakın bedava bir sezon boyunca bizle birlikte olacaksınız. Başka da yapmayacağım bununla alakalı çekiliş. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoş. Var mı diyeceğim bir şey? Yok. Teşekkür ediyorum Furkan'a da. Aziz abime de teşekkürler. Savaş abiye de sevgiler saygılar. Mehmet'e, herkese sevgiler saygılar, ekibimizdeki Egemen'e, herkese sevgiler saygılar. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.